Şimdi nüfus yoğunluğunu iki e, kentimizde örnek olarak incelemek istiyorum. Şimdi işaretleyiciyi açalım. Açık bir renk seçelim. Evet. Şimdi Adana'ya baktığımız zaman Adana'nın nüfusunun iki milyon iki yüz on altı bin dört yüz yetmiş beş olduğunu görüyoruz. Yüz ölçümü on dört bin yüz yirmi beş. Afyonkarahisar'a bakıyorum. yedi yüz on dokuz bin seksen bir kişi yaşıyor. Neredeyse yüz ölçümleri aynı. Dikkat ederseniz. İkisinin de on dört bin kilometrelik, kilometre karelik bir yüz ölçümü var. Buraya kare eklenmeli. Peki, şimdi Adana'ya baktığım zaman nüfusu yüz ölçümüne böldüğümüz zaman size göstermiştim kare örneğini. bir kilometrelik, bir kilometre karelik alanda hemen buraya çiziyorum. Tam yüz elli yedi kişi yaşıyor. yüz elli yedi. bir kilometre karelik alan. Afyonkarahisar'a baktığım zaman bir kilometre karelik yine bir alan çiziyorum. Afyonkarahisar'da elli bir kişi yaşıyor. Hangi kent daha yoğun nüfusa sahip? Adana daha yoğun nüfusa sahip. Afyonkarahisar seyrek nüfusa sahip. Evet, umarım nüfus yoğunluğu konusu iyice anlaşılmıştır.